Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı karpuzlu pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Keki için 200 gram ıspanağı yıkadım. Tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı soğuk suyu ilave edip birkaç dakika kadar kaynatacağım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi en fazla bir 3-4 dakika kadar kaynatmışımdır. Kaynatmış olduğum ıspanakları rondonun içerisine aldım. Rondodan geçiriyorum. Ispanak püremiz artık hazır. Şimdi tamamen soğumaya bırakıyorum. Kenara kaldırıyorum. Kekimiz için 3 adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. 1 su bardağı toz şekerle birlikte böyle mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyorum. İçerisine 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tamamen soğumuş olan ıspanak püresini de içerisine ilave ediyorum. Toplamda 1 su bardağı ilave ediyoruz. Şimdi böyle mikserden birkaç saniye kadar geçireceğim. Şunun güzel rengine bakar mısınız? Yemyeşil gerçekten rengi beni benden alıyor. İçerisine 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de kabartma tozunu ilave ediyorum. 2 su bardağı unumu da içerisine ilave ettim. Bu tarif için toplamda 2 su bardağı un kullanmış olduk. Şimdi malzemelerimi iyice karışana kadar mikserden tekrardan geçiriyorum. Şöyle hemen sizlere kek harcımızın kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde gerçekten rengi çok güzel zaten. Şimdi tamamen tereyağıyla yağlamış olduğum kek kalıbımın içerisine kek harcımı alıyorum. Hava kabarcıklarının çıkması için ve daha iyi kabarması için 3 kere böyle tezgaha sert bir şekilde vurdum. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında en fazla 30 dakika kadar pişmeye göndereceğim kekimi. Kekimiz fırında pişerken biz de hemen bu arada krem şantisini hazırlamaya geçelim. 1 su bardağı soğuk sütü çırpma kabının içerisine aldım. 1 paket toz krem şanti içerisine ilave ediyorum. Şimdi kıvam alana kadar birkaç dakika kadar çırpıyorum. Daha sonrasında içerisine 1 yemek kaşığı mascarpone ilave edeceğim. Ama isterseniz elinizde yoksa mascarpone ilave etmeyebilirsiniz. Ben sadece kıvamını böyle daha yoğunlaştırmak istediğim için mascarpone kullandım. İsterseniz sade krem şanti ile de bırakabilirsiniz. Bu şekilde tekrardan çırpıyorum. Kremamız artık hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında biraz dinlensin. Bu arada kekimiz de pişti. Hemen kürdan yardımıyla böyle kontrol edip çıkartıyorum. Kürdan temiz çıktıysa tamamdır o zaman. Şimdi tamamen kekimi soğumaya bırakacağım.
Kekimi soğuduktan sonra kalıptan çıkarttım. Ters çevirdim arkadaşlar. Tamamen kek soğuduktan sonra şimdi üzerine krem şantiyi sürüyorum. Bu aşamada kekin tamamen soğuduğundan emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa üzerindeki krem şanti tamamen erir ve gerçekten hiçbir şekilde istediğiniz şekli elde edemezsiniz. Bu şekilde bir spatula yardımıyla düzeltiyorum üzerindeki kremayı. Ben şimdi kremanın da iyice böyle sertleşmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında biraz dinlensin. Bu arada üzerindeki sosunu hazırlamaya geçiyorum. 150 gram çileğim vardı dondurulmuş. İsterseniz taze çilek de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar soğuk suyu üzerine ilave ettim. 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı da nişastayı ilave ettim. Bu şekilde karıştırıyorum. İyice böyle çileklerin buzu çözülene kadar kısık ateşte bu şekilde karıştıralım. Şimdi ise rondodan geçiriyorum. Daha böyle pürüzsüz bir kıvam alması için. Bu şekilde hazırladıktan sonra tamamen ılımaya bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle sosun son halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Tamamen ılıdıktan sonra kekimi buzdolabından çıkardım ve üzerine sosunu gezdiriyorum. Spatula ile sosunu iyice her yerine gelecek şekilde üzerine düzgün bir şekilde yayıyorum. Daha sonrasında pastamı en az bir gece kadar buzdolabında beklettim. İsterseniz birkaç saat sonra da dilimleyip yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bir gece beklediği zaman pastanın kıvamı, lezzeti gerçekten çok daha güzel oluyor. Ertesi gün buzdolabından çıkardıktan sonra üzerini böyle damla çikolatalarla süslemek istedim. Tamamen sizin zevkinize kalmış bu şekilde karpuz pasta şeklini vermiş olduk arkadaşlar. Gerçekten hem çok lezzetli hem de görünüşlü muhteşem bir pasta tarifi. Mutlaka tarif defterlerinize kaydedin diyorum bu tarifi. Hemen sizlere bir dilim çıkartıp göstermek istiyorum. Yumuşacık kekiyle, lezzetli kremasıyla, gerçekten üzerindeki sosuyla muhteşem bir pasta tarifi. Mutlaka deneyin ve denettirin arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.